Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir oyuna hepiniz birlikte hoş geldiniz. Şimdi ben nasıl bir oyun olduğunu da ben de hiç bilmiyorum. Obo! Abi ben burada yattım valla. Ne oluyor lan? Onu var çekeyim. Oo. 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 Taramalı hocam, taramalı. Yerine soktum baksana. Direkt sıra. Bu sefer tam kafasından vursam. <laughs> Şuna bak. Oğlum bir tane şey yıkıldı. Bir tane şey yıkıldı diye şuna bak ya. Anam. Neyse arkadaşlar, geriden şuraya. Of. İşte istediğim bu. Bak mis gibi yıkılma izleyenler bu. Haydi bismillah. Bu nasıl biçim yıkılma. Ama ayakta kalması neredeyse imkansız. Oğlum ne oluyor oğlum? Oğlum belediye binası yıkılıyor. Duyduğuma göre belediye binası. Oğlum oğlum yavaş. <laughs> Depremzede. Abi ne oluyor la? Oğlum oğlum binaların içine girebiliyormuşum. Oğlum ne oluyor? Bu oyunu bilen bana amacını öğretsin. Tabii ki de amacı binaları yıkmak. Oğlum dur. Ben efsane bir şey biliyorum. Baba dur, kafasından ettirsek. Bak böyle böyle yıkılacak. Bak ben hiç ellemeyeceğim. Kendisi yıkılacak. Yuh oğlum, binayı hareket ettirdiniz. İnşaat edilen binayı.
Ay şurası da kırıl, kırılsın da yazık olmasın. Dur restoran. Ya yine mi bir reklam ne kadar reklam? Aslında benim de çok beklememe gerek yok. Reklamlar çok kısa. Oğlum şuraya gittiğimde neden? Abi ben free. Şık şık. Ben Türk. Türk iş. Allah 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 Allah. Türk milleti. Türk milleti. Türk milleti. Türk milleti. Ey kahraman Türk milleti. Bu ne lan? Bu çok güzel olacak. Abi bunları neden hiç sağlam yapmıyorsunuz? Benim mi suçum, belediyenin suçu? Oğlum neden yıkılmıyor la? O kadar da <laughs> dandik değil. Abi yıkılsana. Oğlum yıkılmıyor ya. Bak böyle şöyle kafasına vuracaksın. <laughs> Hakikaten kafasına vuracaksın, yıkılacak bak böyle. Oğlum. Oy. Oğlum biraz ateş ettik tam yukarısına, tam yıkıldı. Dur ben ne yapacağımı biliyorum.
Hangisi diye düşünme.
Allah Allah.
Dedi ve doğru kedi cebinde.
Tamam arkadaşlar. Şunun yine kafasına atacağım. <clears throat> Evet. Tek yapmam gereken bir kafasına atmakmış, o kadar. Hmm. Bunlardan bir tane daha yıkacağım. Uy. Anam ben kafayı yıkacağım. Uy. Ne oluyor lan? Oy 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 oy. Oh my god. Abi bu çok rahatlatıyor beni ya.
Hangisi diye düşünme.
Ya yine mi bu?
Dedi ve doğru kedi cebinde.
Bu sefer siz de reklam izleyeceksiniz. Ben izliyorum. Siz de izleyeceksiniz. Oğlum bir tane altına vurduk mu hemen kırılıyor hocam. Bu ne kadar sağlamsız bir şey.
Hangisi diye düşünme.
Yine mi bu ya?
Dedi ve doğru kedi cebinde.
Nasıl biçim göz bak.
Bundan başka bir şey. <laughs> Neyse. Daha da çok yok mu ya? Yok. Bu ne oğlum? Hocam bu ne? Abi bunlar direkt kırılıyor. Aa, kırılmıyormuş. Abi bu da hiç kırılmıyor ki ya. Benim kalbim. Um, gerçekten. Oyun ya. Fıtı fıtı fıtı. Dağlara gidebiliyor muyuz? Ama dur, aklıma çok güzel bir şey geldi. Çok şükür bir tane. Buraya kadar gidiyor muyuz? Hayır. Ay! Oğlum yıkasana. Oğlum yıkıldı dedik, yıkılacak. Yıkıldı. Size yıkıl dedi, dediysem yıkılacaksınız. Oğlum sıkıştık. Oğlum biri git, buradan nasıl kurtulacağız? Abi biraz eğlenceliymiş bu oyun. Ah, çıktık sonunda. O ben burada mı kaldım? Yuh. Ben burada nasıl kaldım hocam? Dur bir de içine gireceğim. Tabii çıkamazsam ben görürüm. Ya anam. Neredeyim? Lan ne oluyor ya? Abi içine girdim çoktan. İçine değilmişim, dışındaymışım. Bak ben az kalsın şurada mı kalmıştım ben? Yok, burada kalmamıştım. Oğlum bu ne lan? Adanalılar güneşe ateş ederken. <laughs> Bir tane binaya böyle ateş etsem ne olacak?
Hangisi diye düşündüm.
Yeter oğlum lan, yeter. Yeter oğlum, bak bu reklam benim sinirimi çıkardı artık.
O bu direkt yakıldı. Başka bir oyuna geçelim. İşte. Bu oyunu bir yerden hatırlayan vardır. Hatta şunu. Hatırlayan var mı? Vardır arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Kalbimi kırmayın. Ben de şöyle geçeyim. Anam! Az kalsın arabaları da çarpacaktık. Şimdi acaba nasıl Transformers yapacağız bunu? Bu ben Bumblebee diye düşünüyorum. Uy! Ucuz kurtulduk. Pahalı kurtulduk, şaka şaka. Böyle yalancıktan sanki kaza yapıyormuş, yap, yap, yapıyormuş gibi yapacağız. Abi, abi kaza yapıyorum. Oo. Aa dur. Direklere çarpışma oluyor ya, ben de direklere çarpacağım da evlere çarptım ben. Abi hep reklam geliyor, ben internete kap kapatacağım. Yoksa hiç reklam gelmiyor arkadaşlar. Bak bu sefer güzel reklammış. Abi yukarı çıkmıyor ki bu. Bu ne? Yok aman geçiyor. Neyse arkadaşlar şöyle bir geçelim. Ölüyorum. Abi önüne baksana oğlum, ben gidiyorum burada hocam ya. Dur interneti kapatalım da bir daha. Tamam. Hanım ağaca çarptık. Neyse arkadaşlar video bu kadar da görüşmek üzere. Bye bye. Abone görüşürüz.